Her zaman gibi şiir tadında, türkü safında yürek dolusu kocaman bir merhaba. Mevzu anlatacakken, mevzu ararken ne anlatayım diye düşünürken abimin arkadaşının abime söylemiş olduğu bir söz aklıma geldi. Muhabbet esnasında diyor ki, Cem Baba oralardan buralara, buralardan nerelere. O kadar çok insanı içine işleyen ve dokunan, hatta dürten bir kelime ki, söz ki çok da anlamlı. A kuşağından Z kuşağına herkesi ilgilendiren bir mevzu, bir güzel söz. Ta ilk insandan başlamak. İlk insanda böyle muhabbetler olur mu demeyin. Düşünsene, adam taşı cilalıyor. Geliyor oradan. Baba ne yapıyorsun? Vay homo sapiens'cim. Cilalıyoruz. Zamanla yontma taş devrindeydik, şimdi cilalı taş devri. Zaman ne çabuk akıp geçiyor diye der miydi? Derdi. Konuşabilseydi belki o zamanlar. Anlaşıyorlardı gerçi de. Yani yontma taş devri, cilalı taş devri derken Z kuşağına en büyük derdi dev derbi. Galatasaray, Beşiktaş. Devirler değişiyor, derbiler değişmiyor. Fenerbahçe tabii ki olmazsa olmaz. Oralardan buralara, buralardan nerelere dedik. Oralar kimine göre? Oraları özledim. Arabeskliği ve gurbetliği barındıran bir yerden vuruyor. Buralar kimine göre zamanında burası dutluktu ki nedense hep dutluk olur. Hiç portakal ağacı ya da incir ağacı olmaz. Peder buraları çevirseymiş, of paraya para demezdik. Keşkelerinde. Bu arada bizim peder sanırsın Vatikan'da başpiskopos. Şimdi geldik işin püf noktasına ki bu püf noktası hikayesini bilirsiniz. Usta işte el veriyor çıraklara, işi, testi ustası. Daha sonra çırak işi öğrenmeden, izin de almadan çıkıyor, dükkanı açıyor başka bir köyde, kasabada. Fakat yaptığı testler hep kırılıyor. Herkes şikayetçi. Bu tabii iflas bayrağı çekiyor. Ne bayrağı? İflas bayrağı. Ondan sonra elinde bayrakla geliyor işte köye. O ustam diyor, kusura bakma hata ettim. Beni tekrar öğretir misin? İşte yavrum diyor, sen kabarcıklar oluşuyormuş testide. Üfleyerek onu gideriyormuş. Püf noktası bu diyor işin diyor. Yani bize geldik işin püf noktasına. Oralardan buralara, buralardan en önemli noktası nerelere? Herkesin kafasını karıştıran soru işaretleri. Ne olacak, ne bitecek, ne yapacağız? Planlar, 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 planlar.
Daha sonra tabii sözü Charlie Chaplin alıyor. Hayat uzak planda komedi, yakın planda trajedidir diye. Daha biz ilkokuldayken sorarlardı ne olacaksın? İşte biz makineli tüfek gibi cevaplardık. İlkokulu bitireceğim, ortaokulu bitireceğim, liseyi bitireceğim, işte üniversiteyi bitireceğim. Halbuki ne olacaksın dediklerinde keşke mutlu olabileceğim, olacağım diyebilseydik. Mutluluk en güzel meslek, en güzel iş, en güzel uğraş. Mutlu olmaya çabalamak bu arada. Biz bunları söylerken tabii John Lennon abimizden bir haberdik, bir haberdik, bir haberdik ki sormayın. Bir haberdik. O da diyordu ki zamanında hayat plan yaparken başınıza gelenlerdir. Burada işte hayattan da söz açtık. Ey hayat sen şarkı sularda bir dolunaysın. Aslında yokum ben bu oyunda, ömrüm beni yok saysın diyor. Oralardan buralara, buralardan nereye, nerelere derken müziğimizi kapatıp bir ezgiyle mevzuyu bağlamak istiyorum. Nereye, nereye, nereye güzel insanlar, nereye, nereye, nereye güzel insanlar. Şiir tadında, türkü saflığında güzel günleriniz olsun. Sizi çok seviyorum. Eyvallah.